Arkadaşlar merhaba, şu anda dışarıda çok soğuk bir hava var. Ma- yağmur yağıyor. Biz şu anda Ok Meydanı Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeyiz. Aynı zamanda yeni adıyla Cemil Taşçıoğlu Hastanesi'ndeyiz. Şimdi Cuma'yı biz biliyorsunuz ki iki gün önce hastaneye yatırdık. Durumun e, akıbetinden haberdar olmadığımız için e, yanlış bilgi vermemek için size bunu yansıtmadım. Ama korktuğum başıma gelmesin diye de dua ediyorum hala. Allah'ım diyorum inşallah H I V, hepatit, AIDS, e, tüberküloz tarzı bir hastalık bulaşmamıştır. Çünkü Cuma dövme yaptırdı. Aynı dövmeden e, vücuduna geçen enfeksiyonlar ciddi oluyor. on üç yaşındaki çocuğa bu yapılır mı? Büyük bir soru işareti. Orayı es geçiyorum. E, çocuğun damar yolu enfeksiyonları yüzde otuzun üzerinde olduğu için e, doktorlar hastanede yatışını uygun görmüş ve bundan sonraki süreçte de hastanede gözlem altında tutulacaktı. Hala hastanede yatıyor. iki üç gün oldu neredeyse. Biz de bugün, ben de hastayım bu arada, boğazlarım yeni geçiyor arkadaşlar. Ee, biz de bugün Cuma'yı ziyarete geldik. Ee, şimdi bir bakacağız. Durumun akıbetine bakacağız. Ondan sonraki süreçte e, bir McDonald's'a gideriz. McDonald's'tan Cuma'ya bir hamburger götürelim. Hatta Muro ne yapalım ilk biliyor musun kanka? İlk McDonald's'a gidelim. Ondan sonra Cuma'nın yanına gideriz. Ne diyorsun?
Tamam kanka, olur.
Okey. O zaman arkadaşlar Cuma'nın odasında görüşmek üzere. İyi ki varsınız ve sen kalın.